Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baron BTD'nin 6 oynuyoruz. Hızlı oldu biraz. Bugün ne yapacağım? Karakter seçerim bir tane. Arkadaşlar herhangi bir karakter ismi yazın. Bir sonraki sefer onunla oynayacağım. Şimdilik ben Sauda ile oynayacağım. Sauda. Ya da ilk karakterle oynuyorum ya. Olsun işte. Oyunun ilk karakteriyle ilk map'inde oynayalım. Sonra geçsek ne girerim? Zor girerim ya. Ben zorcuyum. Şimdi. Arkadaşlar bir sürede çok saldım oyuna. Videosu çekeyim dedim bari. Birçok YouTuber çekmiş. Eren Army falan. Çekmiş birçok YouTuber önceden. Ben de çekeyim dedim. Challenge'lar da yapmayı planlıyorum. Challenge fikriniz varsa falan yazabilirsiniz. Oo ya sakin hocam. Bunu kötü koydum. Şöyle koyayım. Dikleme olduğu için daha iyi olur. Şimdi menzili büyütelim. Bakın benim bunda en çok sevdiğim kısım bu alt taraf. Ya arbelet. Arbaletle hız yakışıyor. Ama arbaletle jilet de yakışıyor. Jilet gibi atış yani. Keskin atış. Ya hangisini yaparım onu şu anda bilmiyorum. Yani onu da söyleyeyim size, oynarsın. Oyun indirecek olursanız oynarsanız yapabilirsiniz. Ama oyun paralı bir oyun. Onu şimdiden size söyleyeyim.
Bak senin için kapı açık.
Tamam anne. Video çekiyorum ama. Müzik çok hoş oyunun. Duyamıyorsanız biraz daha açayım. Bu şimdi çok oldu. Benim sesim bastıracak. Bu güzeldir herhalde. Buradan kullansam bir şey ya. Neyse. Şimdi Arkadaşlar oyun biraz strateji oyunu. Onu söyleyeyim size yani. Strateji sevmiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Yani strateji oyunu sarmıyorsunuz siz. İzlerken zevk almıyorsunuz. Bence bir bakın ama istemiyorsanız yani bir şey yapamam. Üçlü atış da güzel aslında. Bu okçu maymunu alabilirim. Bu arkadaşı da Quitse. Bu karakterin adı. Oyunun ilk karakteri. Belki oyunu bilenleriniz vardır. Bağırmasın ben.
Abone olmayı.
Ben video çekiyorum. Tıp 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 tıp. Oo, bunlar sertleşmeye başladı. Ya zor 80 turdan oluşuyor. Kolay 40 turdan. Ortada anam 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 sıç. Ha of tamam. Oo. Biraz can gidecek gitti. Alayım şunu. Kardeş ne yapıyorsun ya? Of yine demirler geldi. Tamam. Akşam evde kavga çıktı. <laughs> Bilmiyorum, Selim su vermemiştir o yüzdendir. Tıp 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 tıp. Video çekeceğim ya, tüm ev coştu. Arkadaşlar bu videoda ya da bir sonraki videoda aklımda başka bir oyun modu daha var bunun. Onu oynamayı düşünüyorum. Arkadaşlar oyunda boss var, öyle söyleyeyim.
Arkadaşlar kolay, ucuz ve orta, aman kolay, ucuz ve orta ne ya? Kolay, orta ve zorlu'daki fiyatlar farklı ya. Onu da söyleyeyim size. Yani niye şunun fiyatı öyle değil böyle değil demeyin. Oynayacak olursanız. Oyun arkadaşlar çocuk oyunuymuş gibi gözüküyor. Ama sonradan çok sarıyor. Çok zevk veriyor sonradan. Ih. Ih. Ben şuraya şöyle bir kitle açayım koyayım. Ya da ben niye onunla uğraşıyorum? Direkt bas bu şuraya çivi makinesi. Bir aksın buraya. Erlan sıfırlanıyor mu bu ya? Tıp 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 tıp. Şunu alalım. Hem menzil büyüsü hem daha güçlü aksın mermileri. Arkadaşlar oyunda XP sistemi falan da var. Çok güzel. XP büyücülük gibi bir sistem var. Bir çok güzel oyun. Çok sarıyor. Zaten benim Play Store'da en çok yıldız aldığını gördüğüm oyunlardan biridir. Ya burada 4 nokta kaçtı? 4 nokta bir şey. 4.88. 4.8 yıldız almış oyun. Bence çok güzel oyun. Ama dediğim gibi ücretli. Ama bunun BTD 6 ama BTD 2 Donus ama BTD 2 yazın siz. Öyle söyleyeyim. Ücretsizi var. Bir de bu oyunun başka versiyonu da var. Zaten o BTD 2 kanalda çekmiştim. Oyunun fikri biraz saçma gibi gözüküyor ama çok aslında ben büyük ihtimal 40 yıl düşünse aklıma gelmez bu fikir. Ya özgün de bir fikir yani.
Aa, görünmez kiremitler geliyor. Burada fazla kasıyor bu kadar. Akşam bu roket atan benim en sevdiğim olaylardan biri. Bu şeydeki, ok nişancısındaki. Çünkü arkadaşlar her türden balon tüyünü patlatabiliyor. Hasar verebiliyor. Mesela ateş, turuncu mor parlayanlara hasar veremiyor. Bazıları görünmezliğe görmüyor ama bu her şeyi hepsini yapıyor. O yüzden bu benim en sevdiklerimden. Şöyle bir tane ninja koyalım. Ninja'nın üstten son, aman üstten aynen. Üstten son seviyesi çok hoşuma gidiyor. Çok güzel gözüküyor bence. Sizin de öyle sevdiğiniz bir level falan şey varsa yazın yorumlara. Yazın yorumlara, biz de öğrenelim. Bir tane sniper koyayım, kardeşimin en sevdiği. Of. Bak tarıyor adam artık. Sniper'dan taramalıya döndü. Dur bakalım, bir tane de denizde koyalım. Denizci maymun. Mesela korsan maymun. Al sana gerçek korsan. Tık. Bir tane de şey koyarım. Denizaltı maymunu mu? Maymun denizaltı. Çok değişik. Tıp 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 tıp. Müzik çok sarıyor. Birden bir de kendi söylerken buluyorsun valla. Eskiden videolarını izlerken sarıyordu müzik. Hep sarıyor. Arkadaşlar normalde son seviyelerinde sadece bir tane basabiliyorsunuz ama bu oyunda bu okçu maymunun arbelet ustası seviyesinde iki tane basabiliyorsunuz. Eğer ki bir seviyeyi getirebilirsiniz. Şimdi o seviyeyi de gösteririm turdan sonra. Ah, yoruldum. Ama bitiyor neredeyse tur.
Daha gösteremediğim ve çok karakter var. Mesela bu. Yeni geldi sayılır. Ama çok güzel karakter. Yani çok güzel demeyeyim de güzel karakter. Dinozor falan, dinozor, kuş çağırabiliyorsunuz. Mesela kuş çağıralım diye. Mesela şuraya giren bomba kuş saldırısı. Bunun gibi ve bunun kullanım sistemi daha farklı. Mesela bir yere koyuyorsunuz, yükseltiyorsunuz, buradan değiştir basıp adamı güçlendiriyorsun. Çok farklı bir kullanım sistemi var. Ben şimdi bunu kullanmak istemiyorum. Onunla ilgili daha sonra video olarak ayarlayıp yapacağım onu. Mesela helikopter maymun. Boş helikopter. Boş da saçma oldu. Helikopter maymun ister takip, ister dokunmatik, ister devriye noktası ya da tek bir konuma da kilitleyebiliyorsunuz. Yani helikopter çok çeşitli. Ama en iyisi bence takip. Şöyle biraz göstereyim isterseniz. Mesela benim bunda en sevdiğim hayaletli uçan kale. Uçağın ki. Denizdeki korsan gemisi, bunlar çok farklı bir şey. Onunla ilgili sonra video çekeceğim dediğim gibi. Onun da aynısı. Bunda da bu seviyesi en sevdiğim. Orta yani. Ay hızlı konuştum. Bunun ilk nişancı en sevdiğim seviyesi. Ama kardeşiminki taramalı. Elit koyulucu yani. O da çok güzel. Bu da muhatları yavaşlatıyor. Bu da çok güzel. Mesela bunda. Bu asit çok manyak bir şey. Ama ben genellikle bunu yapıyorum. Ya da bunu. Çünkü çok sıkıntılı. Özellikle şunu aldık bakın. Şuradan. Bu çok ucuz bu kısım. Bu kısım ona göre daha pahalı mesela. Bu kısım da öyle. Yani basalım hatta. Basalım şöyle muhatla yapıştırsın. Aha. Ben normalde oynamıştım bunu en son değil mi? Aynen, burada daha pahalıymış diğerine göre. Neyse. Olsun, yine yaklaşık olarak aynısı.
Bakın bu güç direkt bu anda yiyor. Şunun gücü. Gördünüz, kaptı yedi. Şu da bunun gücü. Bombacı mülayim. Diğerlerinin hepsi Quit'sinin. Kutsuz Quit'siymiş bu da. Mesela bu Quit'sinin hızlıca atmasını sağlıyor. Tabii gösterebilseydi. O ok yağdırıyor. Öbür ikisini gösterdim zaten. Dım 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 dım. Bakın mesela bunun en üst seviyesi de çok güzel. Ok nişancısının. Çünkü mesela ok nişancısındaki şey gücü neydi adı? Neydi onun adı? Kıyamet ışını. Çok manyak bir güç. Acayip hasar vuran bir güç. MAD o kadar güçlü değil bana ama o da güçlü. Evet. Ama bu ok nişancısının en alt kısmını hiç sevmiyorum ben. Bak özel güçlerden de bir şeyler göstereyim. Mesela bu bir tane bu herhangi bir karakterin gücünü her zaman kullanmasını sağlıyor. Sizden bunu gördünüz. Para kazandırtıyor. Onun gibi şeyler. Mesela bu da daha çok para kazanmamızı sağlıyor galiba. Aynen. Bu suyun üzerine koyuyorsunuz. Üzerine maymun basabiliyorsunuz. Bu muantları patlatıyor. Yola koyuyorsunuz. Gelen muantlara hasar veriyor. Tabii gitti şu anda. Bu yapışkan plaka. Basan yapışıyor. Fare tuzağı gibi. Çiviyi de gördünüz zaten. Bu zamanı yavaşlatıyor. Çok güzel değil bence. Çok kötü de diyor ama iyidir. Bunu bilmiyorum ama işte. He. Galiba şuraya güçlendirdi o. Askerliğe güçlendirdi. Bak elit harbiyet ustasını alalım şimdi. Ne ya da yutmayalım şimdi, para boşa gider. Ve bunda balon patlattıkça para kazanıyorsunuz. Diğerindeki gibi yeşil bir sistem falan yok. Rank başı da para veriyor biraz da bazen. O sistemi tam olarak çözemedim ama şey olarak kesin veriyor.
Ve Albert ustası bakın. Albert ustasının çok büyük bir menzili var. Görüyorsunuz. Ve bu daha da büyütebiliyorsunuz. Mesela bu simyacı mıydı? Aynen, simyacıyla ve bu evle, maymun köyüyle, köy değil yalnız bu ev. Daha da büyütebilirsiniz alanını. Bakın mesela. Bakın. Şu anda büyümüş olmalı. Aynen büyümüş. Şöyle yapalım. Yine büyüyecek dedim. Büyüdü. Şöyle daha da büyüyecek. Neyse ya, gücü büyüyecek. Yani büyüdü. Mesela şu an neredeyse tüm map'i görüyor. Ama Sniper tüm map'i görmüyor gibi gözüküyor ama tüm map'i görüyor ve ne ara bitti. Bakın. Oyunu bitirmek için yapmanız gereken bu. <laughs> Bu kombinasyonu yapın. Zor mod bitmiştir. Acaba ne kadar dayanabileceğim? Merak ediyorum. Oynayalım birazcık daha. Ama videoda çok uzun olmasın yani. Ham nom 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 nom. Nom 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 nom. Biraz da bağlı heykel gibi ok yağdırıyorum. Neyse ya, çok uzun sürer bu. Şimdi video 20 dakika olmuş, yeter. Yeterince uzamış video. Çıkarım o zaman. Dıp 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 dıp. Bakın arkadaşlar. Yanlış yere açtık. Bekleyin. Şuradan açalım işte. Bakın oradan açabilirsiniz. Bunları da kesebilirim. Bakın böyle farklı farklı bosslar var. Sobunun güçlenmişleri var. Onları da kesebilirim. Mesela belli bir map, o map'te keserim ya da bir sonraki videoda o map'te oynarım. Hay, yine hızlı konuştum. Benim en sevdiğim maplerden biri bu. Şu yanda gördünüz. Çok güzel bir map bence. Bakın. Bu büyü XP mi ne dedim ya sabah. Demin. O işte bu. Bilgiymiş adı. Bunu yükselt yükselte gidiyorsunuz. Böyle bir tane grubu seçiyorsun. Mesela iki tane Albert ustası basabiliyorum dedim ya. O bu güç sayesinde. Yine hızlı konuştum.
Ya bu güçler sayesinde şey olmasını sağlıyor. Ya bence bu güç gereksiz mesela. 5 tane üzüm topu atıyor. Şu şey. Korsan maymun 6'ya çıkartıyormuş. Bence o gereksiz mesela. Onun gibi şeyler var. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Yeterince uzun oldu. Bakın mesela bu karakterle falan da oynayabilirim. Bu karakter. Yeni geldi bu mesela. Çok güzel. Ben çok seviyorum yani. Sevdim. Adora var. Daha önceki oyunu göstermiştim. Kuitsi, Muitsi, Kuitsi var falan. Yani oynayabiliriz. Neyse o zaman. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bye bye. Görevleri de yaparız bak. Aklıma geldi. Bu da bir sürü görev var. Onunla da yaparız.